Merhaba hanımlar. Deryanın Elişi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok zarif bir tığ oyası tasarladım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, tasarladım. Ben daha önce bu modeli hiçbir yerde, hiçbir sayfada ya da keşfette görmedim hanımlar. Önce yeşil çim olarak kullanmıştım. Sonra çiçek halini de denedim. Ben çok beğendim. Birbiriyle bütün olan bir model oldu. Hem çimiyle hem çiçeğiyle aynı teknikle yapılan bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet hanımlar, ipimizi milimize sabitledik. Herhangi bir tığ battığımıza battık. 1 2 zincir çektim, 1 mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Yine 1 2 zincir çekiyorum. 1 mil başı aldım. Yaptığım trabzanın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Evet. Yine bir mil başı aldım. Aynı trabzanın altından dolandım. 1 2 mil başı alıyorum. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 3 oldu hanımlar. Bir mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. Toplamda 4 adet trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. En son yaptığım trabzanın tepesine dolandım ve kapattım. Buraya bir adet tomurcuk yaptım. 1 2 3 4 5 6 adet zincir çektim. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim hanımlar. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma geçtim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim.
Araba.
Evet hanımlar, bakın ara çim modeli bu şekilde oluşuyor. Zarif bir model oluyor. Evet, şimdi çiçeğimizin yapmak için bu dalımızı yapacağız. 2 adet tığ battısı atladım. Hemen aynı tığ battısının içerisine bir adet sık iğne yapıyorum. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 adet zincir çektim. Oyamın arka yüzüne dönüyorum. Hemen az önce yaptığım sık iğnenin içerisine girdim ve sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzünü çevirdim. Bakın burada zincirle yaptığımız bir yuva var. Hemen o yuvanın içerisine girdim hanımlar. Evet ve sık iğne yaptım. 1, bakın.
Ben geldim.
2
Hoş geldin.
3 4 5 6. Evet, 6 adet sık iğne yaptım hanımlar. Bakın şimdi buraya 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tekrar kapattım ve 1 2 3 4 5 ve 6 adet sık iğne yaparak aşağıya indim. Yine bakın aynı tığ battımın içerisine girdim ve dalımı buraya sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Bakın hanımlar, çiçeğimizi yapmak için burada bu şekilde bir dal yaptık. Evet, 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıma girdim. 1 2 zincir çektim. Bir mil baş aldım. Hemen yandaki bakın tığ battımın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirerek küçük bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Evet, buraya 4 adet aynı boyutta trabzan yapıyoruz hanımlar. Bir mil başı alarak. Evet, 3. trabzanımızı yaptık ve 4. trabzanımızı da yapmış bulunuyoruz hanımlar. <clears throat> Evet, 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın hemen ardından dolandım ve kapattım. Buraya bir adet tomurcuk yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim ve kapattım. 1 2 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Bir adet trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Buraya ne yapıyorduk hanımlar? 4 adet trabzan yapıyorduk. Bir mil başı aldım. 2 defa da çektirerek 4 adet trabzan yapıyoruz ve 4. trabzanımızı da yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Buraya bir adet tomurcuk yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bir tığ batısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma battım. Yine 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Yine çiçeğimizi yapacağımız bir dalımızı da yapalım birlikte. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 adet zincir çektim. Oyamın arka yüzüne döndüm. Bakın burada yaptığım sık iğnemin içine girdim Ve kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ön yüzüme döndüm hanımlar. Bakın burada bir yuva oluştu. Hemen bu yuvanın içerisine giriyorum. Evet. 6 adet sık iğnesi yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 ve 6 adet sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tekrar bu tarafa da yine 6 adet sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. sık iğnemizi de yaptık. Yine bakın aynı tığ battımın içerisine girdim. Dalımı buraya sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma geçtim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma girdim. 1 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim ve bir adet bakın trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. 1 2 2 defa da çektirerek 4 adet trabzan yapıyorum hanımlar. Evet, 3. trabzanımızı da yaptık ve 4. trabzanımız 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bir tığ batısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim ve yeşil ipimi kesiyorum hanımlar. Oyamızın yeşili bu şekilde oluşuyor. Bakın bu çiçeği yapmak için hazırladığımız dalımız. Bunlar da ara çim modelimiz oluyor hanımlar. Gerçekten çok zarif bir model. İsterseniz çiçeğimizin yapımına geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, ipimizi milimize sabitledik. Oyamızın yeşil çim modeli hazır. Gayet zarif bir model. Çok da farklı, değişik model seven hanımlar için ideal. Evet, burada dal yapmıştık çiçek yapmak için. Hemen dalımızın ucundaki yuvamızın içerisine girdik ve sabitledik. 1 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Hemen aynı yuvanın içerisine girdim. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 yine mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 3. trabzanımızı da yaptık. Evet hanımlar, 4. trabzanımızı da yaptık. Bakın 4 adet trabzan yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektim. En son yaptığımız trabzanımızın altından dolandım ve kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yeşil dalda yaptığımız yuvamızın içerisine girdim. Bakın çiçeğimizin İlk kanadı oluşmuş oldu, bu şekilde oluyor. Yine 1 2 zincir çektim, bir mil başı aldım. Evet, 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 <coughs> 2 zincir çektim, bir mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1 2 mil başı alıyorum. Evet, buraya 4 adet hanımlar yeşil ara çim modelimizde de aynı tekniği kullanmıştık hanımlar. Evet, burada da aynı tekniği kullanıyoruz. Oyamız tamamıyla çimiyle çiçeğiyle bir bütün. Bence çok güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, 5 zincir çektik ve kapattık. Bir tomurcuk yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yeşilde yaptığım yuvamın içerisine girdim. 1, 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. 1 mil başı aldım. 1, 2. Mil başı alıyorum. Bakın trabzanımın altından dolandım. 1, 2. 4 adet hanımlar buraya trabzan yapıyorum. Evet. 3 oldu. 1 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Evet, son yaptığım trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yeşildeki yuvamın içerisine girdim hanımlar. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kestim ve bakın bu şekilde çiçeğimiz oluşuyor. Ütülendiğinde de çok daha güzel, çok daha muntazam duracaktır. Çok farklı bir model oluyor hanımlar. İsterseniz diğer çiçeğimizi de birlikte yapalım. Evet hanımlar, ipimizi milimize sabitledik. Hemen dalımızın ucundaki tomurcuğumuzun içerisine girdik ve sabitledik. 1, 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Tomurcuğumun içerisine girdim. 1, 2. Trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Hemen trabzanımın altından dolandım. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Mil başı aldım. 1, 2 mil başı alıyorum. Trabzanımın altından dolandım. Evet, 1, 2 ve son olarak bir trabzan daha yaptım. Bakın 4 adet trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın arkasından dolandım ve kapattım. Buraya bir adet tomurcuk yaptık.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yeşilimde yaptım. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Bakın hanımlar, çiçeğimiz 3 yapraktan oluşuyor. Her 3 yaprakta da aynı tekniği kullanıyoruz ve bir kanat diyeyim artık. Bir kanadını yapıyoruz çiçeğimizin. Evet, bir trabzan yaptım. Buraya 4 adet trabzan yapıyoruz. İkinci trabzanımı da yaptım. Evet hanımlar. Üçüncü trabzanımız ve son olarak dördüncü trabzanımı da yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğumuz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Hemen aşağıya inip yeşilimin içine bu yaprağımı da sabitledim. Bakın çiçeğimin ikinci yaprağı da oluştu. 1, 2, son kez gösteriyorum hanımlar. Bir mil başı aldım. Hemen yeşil yuvama girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Mil başı aldım. Yaptığım trabzanın altından dolandım. 1, 2 mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. 1, 2. Evet, ikinci trabzanımı yaptım. Yine mil başı aldım. Trabzanımın altından dolandım. Bakın 1, 2. Üçüncü trabzanım da tamam. Ve son olarak dördüncü trabzanımı da yaptım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Tomurcuğum oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Evet, yeşil yuvama girdim ve sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ben hemen ipimi de yakıp geliyorum hanım. Evet hanımlar, ben ipimi de yaktım ve geldim. Oyamız henüz ütülü değil ama ütülendiğinde de eminim çok daha düzgün ve muntazam duracaktır. Evet, oyamızın modeli bu şekilde. Bence çok güzel tasarım bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hiç kimse de olmasın bende olsun bir model diyorsanız çok ideal bir model, yapımıyla kolay, gösterişiyle çok zarif bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet hanımlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.